2017 Passat kalorifer petek sökümü. Arkadaşlar, şoför tarafından yana doğru ilerliyoruz. Işık tutar mısın Kürt arkadaşım? Bu şekilde. Buradan bir civata. Sonrasında tut bakayım kamerayı. Evet. Biraz heyecanlı oldu. Arkadaşlar, peteğimiz burada. Buradan gerisine de sanırsam tarife gerek yok. Kelepçeleri söküp değiştirebilirsiniz. Peteği temizlemek isterseniz arkadaşlar, hortumlarını buradan girebilirsiniz. Burada şu iki tanesi peteğin hortumu alt alta. Bunları da şu dibinden sökmeyin bence. Şuradaki bunun şöyle gidip de aşağıya takılan şurada bir ucu var. Oradan kelepçeleri sökerseniz makineye bağlanır. Ama makineye bağlamaktan çok tercihimiz bu kolay olan arabaları değiştirmek. Bence siz de değiştirin.